Çirag. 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 Çirag.
Ishaani.
Çirag sen iyi misin? Çirag.
Evet, iyiyim. İyiyim. Ne işin var burada? Ha?
Çirag, buraya birlikte geldik.
Ne? <laughs> Ha, Ishaani. <laughs> Kusuruma bakma. Aklımdan uçup gitmiş. Aslında müşteriyle bütün bunları senin için yapıyorum. Yalan söylemiyorum. Her şey senin için. Bu ev senin.
Sen beni sevmiyor musun? Bu benim için yeter. Senin hiç...
Hayır hayır, olmaz Ishaani. Bu evi sana alacağım. Söz veriyorum. Çirag Mehta bu evi sana alacak. Söz veriyorum.
Efendim, bütün konuklar sizi bekliyor. Fabrikatörler, artistler, patronlar sizinle tanışmak istiyor. Artık gelin.
Kiminle görüşmek isteyip kiminle istemediğine karar verebildiğin sürece gücün vardır. Eğer benimle tanışmak istiyorlarsa beklemek zorundalar.
Efendim, uzun süredir bekliyorlar.
Benim onlara değil, onların bana ihtiyacı var. Ve gerektiği zaman insanları bekletmek bir zorunluluktur.
Peki efendim.
Hadi eve gidelim. Hadi.
Ishaani lütfen biraz bekle.
Tamam hadi gel şimdi. Çirag.
Aa, Ishaani.
Çirag. Ah.
Üzgünüm. Ishaani, söz veriyorum. Bir gün bu ev senin olacak. Söz veriyorum.
Çirag sen burada bekle. Şoföre arabayı getirmesini söyleyeceğim. Çirag. Buraya gel. Otur şuraya. Otur. Burada otur, tamam mı? Ben arabayı getireceğim. Sen burada kal.
Tamam.
Hey! Sen Ranveer mi? <laughs> Hayır, hayır, hayır. Ranveer patron olamaz. O basit bir hizmetçiydi. Çok basit. Ah. Ama Ranveer'e çok benziyorsun. Hey, neredesin? Şimdi buradaydı. Sanırım iyice kafayı buldu. <laughs> Ah.
Nerede bu patron? Yoksa bu patron görünmez adam mı? Sanırım patron bu adam. Merhaba patron. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Aa, bu arada satın aldığın bu ev <laughs> bize aitti. Baba yalan söylüyor. O beni yalnız görünce <laughs> o yalan söylüyor. <laughs> Bana sahip olmak istedi ama bunu başaramayacağını anlayınca da öfkesini benden çıkarmak istedi ve benimle... O insan değil, o bir canavar.
Bugün bile doğru ile yanlış arasındaki farkı anlamıyor.
Ah. <laughs> Ne partiydi ama. Ne partiydi harbi. Ne partiydi. Çok eğlendim ha. Ah.
Ha, Arvi nereye gitti? Ishaani, Arvi nerede?
Onunla sonra konuşursun. Artık eve gidelim.
Ha, tamam. Gidelim. <laughs> Hadi. Ishaani, inan bana. Sana evi mutlaka alacağım. Çırak Mehta onu alacak. Söz veriyorum.
Sen önce düzgünce bir otur. Hemen eve gidip uyuman gerek.
Hadi gidelim. Ne parti?
Emniyet kemerin.
Ishaani, bana bunu yapamaz. Ah, Ishaani lütfen buraya. Bir öpücük hadi.
Çirag.
Hadi ama Ishaani lütfen. Hadi ama Ishaani.
Çirag. Çirag hayır. Sana kaç kere söyledim. Düğünden önce böyle şeyler...
Falguni, senin böyle volta atmanda çocuklar eve erken dönmez. Seni seyrederken başım döndü. İşte sen durunca çocuklar da geldiler.
Demek döndünüz. Parti nasıldı? Onunla tanıştınız mı?
Hey, bırak önce içeri girsinler. Hadi gelin bakalım. Çocuklar geçin şöyle. Sen yanıma otur tatlım. Parti nasıldı?
Gerçekten harikaydı. Şimdiye kadar bir sürü partiye katıldım ama Arvin'inki tamamen bambaşkaydı.
Olağanüstü bir partiydi. Bir sürü davetli katıldı. Siyasetçiler, ünlüler, iş insanları, ünlü dekoratörler ve müzisyenler bile partideydi.
Bunları bırakın da evimizi alan kimmiş öğrenebildiniz mi? Onunla tanıştınız mı?
Hayır yenge, hiçbirimiz onunla tanışamadık. Aslında herkes bunu bekliyordu ama...
Ama o benimle tanıştı. Size beni tanıdığını söylemiştim. Vay canına, o müthiş bir insan. Sadece 2 dakika görüşebildik. Meşgul olduğu için de hemen gidiverdi.
Onu övmeyi bırak da söyle bakalım. Evimiz nasıl? 2 senedir gitmemiştiniz. Her şey yerli yerinde mi? Yoksa bütün her şey değişmiş mi? Aa, bu arada avludaki salıncağım hala yerinde değil mi?
Hayır babaanne. Arvi salıncağı kaldırmış ve yerine çok güzel bir çeşme yaptırmış. Bence daha güzel olmuş.
Hayır, güzel olmamış babaanne. Yani parti yüzünden her şey tamamen değişmiş ama benim hiç hoşuma gitmedi. Ama yine de değişmeyen çok şey vardı orada.
Ay lütfen de var. Sen böyle şeylerden ne anlarsın? Arvi tarz sahibi biri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.